Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Son zamanlarda yapılan memur, memur emeklileri zamlarıyla alakalı yeni flash iddialar geldi. Söz konusu zam sonrası Memur Sen seyyanen zam talebinde bulunurken Kocaeli Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Aziz Çelik yanlış hesap iddiasında bulundu. Memur ve memur emeklisinin beş nokta üç puan kaybedeceğini yazan Çelik, Twitter hesabından bir tablo paylaşarak şunları kaydetti. Memur ve memur emeklisi Temmuz iki bin yirmi iki artışı yüzde kırk iki olarak uygulanmalı. Bundan düşük uygulamalar toplu sözleşme ve anayasaya aykırı olur. Uyarıyorum. Memur ve memur emeklisinin Temmuz maaş ve aylık artışı toplam yüzde kırk yedi olmalı dedi. yüzde kırk bir nokta yedilik hesap toplu sözleşmeye aykırı, anayasaya aykırı, çalışan lehine yorum ilkesine aykırı. Memur ve emekli beş nokta üç puan kaybedecek dedi. Maliye yanlış hesaplıyor. Sendikalarımız kesinlikle itiraz etmeli ifadelerine yer verdi. Olayla alakalı açıklamasında beş yüz liralık bir kayıp olduğunu ifade ederken şu an yüzde kırk iki nokta otuz beş olarak açıklanan altı aylık enflasyon ve deniyor ki memura yapılacak zam yüzde kırk bir nokta sekiz. Hayır, bu yanlış. Doğru hesap şudur. Toplu sözleşme vardır. Bu toplu sözleşmeye göre işçi ve memur emeklisine uygulanacak zam kırk iki nokta otuz beştir. Ancak memura uygulanacak zam bu değildir. Bu toplu sözleşmede öngörülen kurallara göre uygulanacak zam yüzde kırk altı nokta doksan altı kırk yedi civarındadır. Ancak nedense kamuoyunda kırk bir nokta sekizlik bir zam konuşuluyor ve bu beş yüz liralık bir kayıp demektir dedi. Herhalde maliye bürokrasisinde tüm hesaplar çalışanlar aleyhine yapılmaktadır ifadelerine yer verdi ve zamların eksik olduğunu ifade etmiş durumda yapılan açıklamalara göre. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.